Galatasaraylıların kanalı P4 Otopark'tan herkese merhabalar. Bugün Galatasaray'ın eski kaptanı, Galatasaray'ın eski yıldızı Arda Turan'ın yönetimindeki Eyüpspor'la Galatasaray mücadelesini değerlendireceğiz. Arda Hoca benim taktiksel olarak kendime örnek aldığım, incelediğim, analiz ettiğim bir antrenör. Geleceğini de parlak olarak gördüğüm bir antrenör. Onu anlatmaya çalışacağım. Galatasaray'ın neler yapabileceğini, Eyüpspor'un neler yapabileceğini yine anlatmaya çalışacağım. Önce birazcık bir önceki Türkiye Kupası maçına da değineceğiz. Bugün bana Sude eşlik edecek kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Asıl sen nasılsın?
İyiyim.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi seninle başlıyoruz. Standardımız böyle ama senin olacağını bilsem hanımefendilere çok daha fazla söz veririm bu arada. Sendeyiz.
Öncelikle Konyaspor maçıyla başlayalım programa.
Tamamdır. Tamamdır. Şimdi Galatasaray'ın çok güçlü bir planı var. 4-3-3 ya da çift 6 numarayla, burada Sara yerine Mertens koyduğunuz zaman profil değiştiğinden dolayı çift 6 numarayla oynama durum. Neden çift 6 numara diyorum? Her ne kadar da Lucas Torreira 8 numara gibi gözükse de oyun içerisindeki formatikte Lucas Torreira defansif meziyetleri, karşı pres yetenekleri bir 6 numara gibi olan bir oyun. Çünkü 6 numarayı safkan şekilde oynayabiliyor. Tabii birçok farklı yorum var. 6 numara fizikli olmalı, şöyle olmalı, hacim koyma falan. Bence Lucas Torreira net bir 6 numara. Hatta bana kalırsa modern bir 6 numara. Tabii ki Rodri'ler, Declan Rice'lar revaçta olan oyuncular ama onlar 150 milyon euro. Biz Galatasaray seviyesinde oynayabileceği konuşuyoruz. Bence Galatasaray seviyesinin bile üstünde bir oyuncu Lucas Torreira. Onun varlığını Lemina'nın işin içine girişi çok da daha değerli kılıyor. Neden? Çünkü onun daha özgürce, tabiri caizse böyle hoyratça çıkışlarını Lemina tolere edebiliyor arkada. Bu da şunu sağlıyor. Birincisi, o boşluklarda Galatasaray bir defansif direnç oluşturuyor. İkincisi, bu direncin en önemli temeli sertlik. Galatasaray sertliği düşük olan bir takımdı. Ligin ilk yarısında da, önceki iki sezonda da sertliği çok düşüktü. Hem Eren Elmalı'nın katılması hem de Lemina'nın katılması sertliği arttırdı. Bu neden önemli biliyor musunuz? Galatasaray zaten işin hücum tarafını ligdeki takımların %90'ına karşı yapabiliyor. Ancak defansif tarafta defoları ortaya çıktığında maçlar sıkıntıya giriyordu. Şimdi gelinen noktada bu öndeki oyuncunun oyununa göre değişkenlik gösteren yorumlarda, ama bana sorarsanız net bir 4-3-3 Galatasaray'ı en optimum oyununa çeviriyor. Tabii ki Victor Osimhen'in varlığı, devamında Galatasaray'ın bu oyuna alışkanlığı Galatasaray'ı daha değerli kılıyor. Konyaspor'da paramparça etti çok çabuk zaten. Hiç oyunu vermedi, skoru vermedi ve çok rahat bir şekilde galibiyet aldı. Ben Türkiye Kupası'nda da Galatasaray'ın Trabzonspor karşısında galibiyete uzanacağını ve kupayı alacağını düşünüyorum. Okan Hoca'yı en değerli kılan taktiksel olarak dönemdeyiz bana sorarsanız. Çünkü yıllardır belki de, daha doğrusu Okan Hoca geldiğinden beri malzemenin 4-3-3'e çok uygun olduğunu ben düşünüyorum. İlk kez de bunu ana plan olarak oynaması beni çok mutlu ediyor. Galatasaray rahat bir galibiyet aldı. Szalai de bir şeyler gösterdi. Fena oynamadı. Barış'ın yokluğunu aratmayacak gibiydi.
Her ne kadar da Barış çok üst perde bir oyun oynasa da Anadolu takımlarına karşı Şalay de bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum. Victor Osimhen tabii inanılmaz oynuyor. Ama orada bence son parantezde Dries Mertens'i açalım. Yani inanılmaz oynuyor. Asist, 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 bağlantı, asist, koşu, her şeyi yapıyor. Bana sorarsanız bugünkü Galatasaray'ın oyununda çift 6 numarayla, hadi bir tanesi kırık 8 gibi oynayan 6 numarayla Dries Mertens çok değerli hale geliyor. Sara'nın hücumda tıkandığı anlarda Dries Mertens gibi bir zekayı oraya katmak çok mantıklı. Hoca oynatmamayı tercih ediyor ama Galatasaray önde Dries Mertens oynayınca daha rahat oynuyor. Bunun altını çizelim. Her ne kadar da yerine oynadığı oyuncu, oynayabileceği oyuncu Gabriel Sara olsa da tabii hoca ana planda bundan vazgeçmeyecektir diye düşünüyorum ama Eyüpspor maçında da bu şekilde bağlantı yapmış olalım. Kardeşim tekrar sendeyiz buradaki.
O zaman <chuckles> Eyüpspor ve Arda Turan hakkında neler düşünüyorsun?
Sevgili hanımefendi <laughs> buyur. Şimdi ben Arda Hoca'yı işte ilk günden beri izlemeye çalışıyorum. Yaptıklarını, anlayışını, sahaya anlayışını çok fazla dikte eden bir adam Arda Turan. Gelecekte başarılı olur olmaz. Bunu gelecek gösterecek, zaman gösterecek. Elbette tartışılacaktır. Elbette başka şeyler de olacak. Futbolculuk zamanında olanlar yine önüne getirilecektir belki her anlamda. Ama ben antrenörlük tarafından değerlendiren bir, analiz etmeye çalışan bir yorumcu olarak şunu söyleyebilirim. Arda Turan kesinlikle az önce söylediğim gibi kendi anlayışını en fazla oyunculara empoze eden, dikte eden antrenörlerden biri. Bu niye önemli? Şu yüzden önemli. Siz çok büyük bütçeli, çok kaliteli oyuncularla oynamadığınız zaman kendi anlayışınızı dikte edip orada sahaya yansıtabildiğinizde taktiksel kalitenizi de kazanabilir. Çünkü büyük paralar harcanmadığında, kaliteli futbolcular, üst düzeyde futbolcular çok fazla olmadığında bir takımda, örneğin 25 oyuncunun 12 tanesi çok kaliteli oyuncu olmadığında sizin antrenör olarak daha fazla şey ortaya koymanız gerekir. Ben Eyüpspor'u çok kaliteli bir takım olduğunu düşünmüyorum aslında oyuncu kalitesi olarak ama çok kaliteli bir plana ve stratejiye sahip olduklarını düşünüyorum. Ligdeki konumları da bunlarla alakalı. 4-1-4-1 dizilebilirler, 4-3-3 dizilebilirler. O Galatasaray'a karşı analiz yaparken Arda Turan birçok şeyi düşünmüştür. Ben o yüzden burada Halil Akbunar'ın mesela oynayacağını düşünüyorum. Genele ilişkin bir fikir vermez belki her maç Halil Akbunar oynayacak diye ama Galatasaray maçında özellikle Galatasaray'ın boşluklarını değerlendirmek için Halil'i kullanacağını düşünüyorum. Buradan başladık, önden geri gidelim. Thiam, Halil Akbunar, Emre Akbaba, Tayfur. Burada Ampem'in oynayacağını düşünüyorum. Tekrardan döneceğini düşünüyorum. Melih oynayacaktır dörtlünün önündeki bir olarak. Stoperler Robin Yalçın olacaktır. <clears throat> Özür dilerim. Claro ile birlikte diye düşünüyorum. Claro'ya da ekstra parantez açacağız. Burada Caner Erkin, Umut Meraş durumu var. Bence Umut Meraş daha dengeli bir bek. O oynayacaktır. Burada da neydi? Vezo.
Vezzo.
Vezo. Evet. Burada da Vezo oynayacaktır. Kalede de Galatasaray'ın gündeminden hiç düşmeyen Berke. Eyüpspor'un maçlarını izledim. İzlerken de tekrardan tabii gözüme çarptı. Berke iyi bir kaleci. Gelecek içinde neler olacağını hep beraber göreceğiz sevgili seyirciler diyelim. Gelelim Galatasaray'a. Klasik hat Muslera oynayacaktır. Eren, Abdülkerim, Davinson. Burada Kaan'ın durumu maçtan önce bilmiyorum, hani Sude sen de bakabildin mi oynayacak mı?
Şu an sakatlığı gözükmüyor eksikler bölümünde.
Aynen. Ben de öyle gördüm ama hani Frankowski mi, Kaan mı, Yani Barış'ın yokluğunda Şalay zaten oynayacaktır önde. Göreceğiz bunu ama ben hala Kaan yoksa Frankowski oynar diye düşünüyorum. Okan Hoca'nın kazanan 11'i bozmayacağını düşünüyorum en son lig maçında. Torreira ve Lemina birlikte oynayacaklardır. Burada Gabriel Sara. Burada Şalay oynayacaktır diye düşünüyorum. Bir sürpriz de hani şu olabilir. Belki Ahmet Kutucu'yu da hoca hani eski takımına karşı sahaya atar mı diye de düşünmüyor değilim. Ahmet Kutucu burada olursa burada Şalay'ın olmasını da bekleyebiliriz. Yani bu ikiliyi böyle de değerlendirebiliriz ama bir anda bunu bozacağını da pek düşünmüyorum. O yüzden burada Şalay, Osimhen ve Yunus'la birlikte sayacaklar. Peki neler olabilir? Eyüpspor'u biraz anlatayım. Galatasaray'ı biliyoruz zaten. Ne oynadığını, nasıl oynayacağını, neler yapacağını biliyoruz. Eyüpspor'un durumu birazcık şu. Eyüpspor ligde topun değerini en fazla bilerek oynayan takımlardan biri. Az kaybediyorlar. Hatta kaybetme metlerinde birkaç hafta öncesine kadar en üst seviyelerde. Yani topu kaybetmiyorlar. Çok fazla kaybetmiyorlar. Onu söyleyeyim. Ligin en az kaybeden takımlarından biri. Bununla birlikte ben Arda Turan'ın hep Luis Enrique'den bahsediyor ama genel olarak hani işte setler, oyun planları. Arda Turan'ın genel oyun akışkanlığı olarak özellikle defansif anlamda ve karşı preste Diego Simeone'den çok etkilendiğini düşünüyorum. Neden? Şu yüzden. Bakın Eyüpspor ligin diğer takımlarından farklı olarak rakip takım, şöyle Galatasaray'ı da yerleştireyim hatta şimdi masamıza gelelim. Rakip takım geldiğinde, Gabriel Sara bir hatta şöyle biraz Gabriel Sara şu tarafta oluyor. Geldiğinde ve yerleştiğinde bekleri de şöyle çıkartalım. Özellikle kontra ataklarda da, geçiş hücumlarında da, top rakip tarafından birazcık bekletildiği anlarda da en çabuk karşı presi yapmaya çalışan ve en çabuk toparlanan, yani topun etrafında çoğalan demek istediğim bu. Neden bunu söylüyorum? Şu yüzden Eyüpspor'un bu hem laneti, yani hem zaafı bana sorarsanız, hem de iyi yapabildiği şey. Çünkü buradan kaptığı toplarla Emre Akbaba gibi, Halil Akbunar gibi oyuncularla çıkabiliyor. Orada uzun oynayarak Thiam gibi oyuncularla hızlı ataklarda sonuçlandırmaya çalışıyor. Ki Ahmet Kutucu gitmeden önce o da takımın en büyük opsiyonlarından biriydi. Futbolun her şeyini yapmaya çalışan bir takım Eyüpspor. İnanılmaz iyi kaliteli bir takım değil ama kaliteli oyun oynayan bir takım bana sorarsanız. Oyun kaliteli ama takım kaliteli değil gibi düşünüyorum ben biraz. Burada Arda Hoca'yı o yüzden ayırmak istiyorum. Burada şunu demek istiyorum. Aslında Mertens'in varlığı bu yüzden de önemli. Gabriel Sara'nın orada neler yapabileceğini özellikle 3. bölgeye yakın olduğunda birazcık bocalamasından dolayı düşündürüyor beni neler yapabileceği. Burada Eyüpspor öbeklendiği, çoğaldığı zamanlarda ters top atıldığında özellikle ters kanatındaki bekler veyahut yine ters top merkeze doğru geldiğinde ileri doğru koşu atan oyuncuları savunmak noktasında stoperleri çok fazla pozisyon kaybediyorlar. Claro ligin en fazla kart gören oyuncularından biri. Sert bir oyuncu. Claro'nun üstüne gittiğiniz zaman muhakkak hata yapabiliyor. Robin Yalçın direkt olarak orijinal, safkan bir stoper olmadığından Bazen koşacağı alanı doğru seçemeyip arkasına kaçırabiliyor. Araya kaçırabiliyor. Galatasaray bunlara dikkat etmeli. Bu tam Barış Alper'in maçıydı bana sorarsanız. Öne doğru oyna, önden hacim koyarak devam et. Barış Alper'in cezalı olması çok büyük problem bence bu maçta. Barış Alper'in maçın yıldızı olabileceği bir müsabaka gerçekleşebilirdi. Ama Şalay de bunları bir nebze olsun yapabilecek durumda. Yapmalı da zaten Galatasaray formasını giyerken, bu şartlarda yaşarken yapmalı diye de düşünüyorum. Ben burada Eyüpspor'u çok fazla kalabalık oluşturmaya çalışan kendi müdafasında, bu kalabalık da topu ama kapamazsa kendisine bu bıçağın dönmesi şeklinde bir lanete dönüştüğü bir durum görüyor. Yani toplandıktan sonra topun etrafında Eyüpspor eğer ters topa cevap veremezse, ki genelde özellikle stoper aralarında cevap veremiyor. Ben hep bunu anlatıyorum. Didier Deschamps bunu çok nakış gibi işlemiştir. Griezmann'la, Dembele'yle, Giroud'la bu işleri çok iyi yapardı. Terse atılan bir top ve dikine atılan bir top. İki sekanstan bahsediyorum. Toparlanan rakip, çoğalan rakip karşısında, kendi üzerinde çoğalan rakip karşısında bir anda ters top ve dikine top. Galatasaray'ın bu maçtaki mottolarından biri bu olabilir. Bir diğeri Eyüpspor, yine söylemek lazım ki çokça kalabalık yapıyor. Burada da ceza sahasında en fazla toparlanan takımlardan biri. Berke de iyi bir kaleci. Buradaki kalabalık onun da işini birazcık rahatlatıyor açıkçası, o duvarın örmesi ki bence Eyüpspor 8 kişiyle, 7,5 kişiyle veya biri giden gelen defans yapacak. Halil, Emre Akbaba, Thiam'la oynayacaktır. Ampem ve Tayfur bile o kadar inanılmaz çıkmazlar diye düşünüyorum. Ve tamamen kontrol oynayacaklar. Galatasaray'ın zaaflarını kullanmaya yönelik Halil'le oynayacaklardır diye düşünüyorum. Galatasaray burada şunu yapabilir. Özellikle Gabriel Sara ve Yunus'a çok büyük görev düşüyor. Çünkü kalabalıkta Şalay bocalayacak. O kesin. Topu kullanmakta inanılmaz mahir bir oyuncu değil. Kalabalıkta Şalay bocaladığında 3 tane Galatasaray oyuncusuna büyük görev düşecek diye düşünüyorum. Buradan gelecek Yunus, buradaki Osimhen ve buraya girecek olan Gabriel Sara. Bu üçünün arasında oluşacak verkaçlar, bu üçünün arasında oluşacak bir pas, hemen sonrasında koşu ve bu üçünün arasında oluşabilecek tekrardan buraya bir dördüncü kişinin girmesiyle birlikte atılacak bir sahte koşu, devamında başka birinin alana yönlenmesiyle birlikte Eyüpspor savunmasının çizgi disiplinini bozması neticesinde Galatasaray bir gol bulabilir. Bu birinci seçim. Bakın tekrar söylüyorum. Kalabalığın dışına bir ters top, merkeze veya ters kanata, devamında bir dikine top. Bu olduğunda Eyüpspor pozisyonunu kaybedebilen stoperlere sahip. Claro'yu birebir de yakalayabilirseniz üstüne gittiğinde sertlik gösterecek. Bu da önemli bir konu. Aynı zamanda yine Eyüpspor'un duran topları savunmak noktasında Arda Hoca ne kadar iyi çalışsa da tam anlamıyla mahir olamadığını düşünüyorum. Özellikle birinin sektirdiği toplarda, ikinci toplarda çok zorlanıyorlar. Orada öne gelecek bir Lucas Torreira topu arkaya aşırdığında arka direkte Galatasaray'ın golü bulabileceğini düşünüyorum. Ya da yine karambolle gelecek, tekrar orada birilerinin defans oyuncularının kafalarına çarpan bir topun içeri girebileceğini görürüz. Daha önceki bir maçta gördük, hani bu genel ilişkin bir fikir vermez ama duran top noktasında çok iyi çalışmalarına rağmen bana sorarsanız ki Arda Hoca bu konuda ben demeçlerini dinliyorum, hep söylüyor. Problem yaşayabilirler. Arda Hoca iç koridorların bir tanesinde yoğunluk oluşturuyor. Tabii Galatasaray'a karşı bunu nasıl yapacak göreceğiz. Çünkü çok fazla Galatasaray'ın üstüne giderseniz arkada fazlaca boşluk veriyorsunuz. İç koridorda yoğunluk oluşturup özellikle Halil'i buraya koşturduğunda Emre Akbaba'yı burada topla buluşturup top atıcı olarak Halil'in koridorunu kullanmak isteyecek. Buna dikkat etmeli. Eren Elmalı'nın dikkat etmesi lazım ki o da çok formda zaten. Abdülkerim'in orada oluşabilecek birebirlerde ve verkaçlarda dikkat etmesi gerekir. Ancak Galatasaray'ın bunları ben geri püskürtebileceğini düşünüyorum. Duran toplar ve ters atılacak toptan sonra dikine oynanacak pozisyon kaybeden stoperlerin ve beklerin arkasına oynanacak top dışında Galatasaray'ın ceza alanı dışından da gol bulabileceğini yine tekrardan düşünüyorum. Artık Gabriel Sara da mesela izlemiş olması lazım biraz daha rakibi. Orada rakibin çok fazla içeri öbeklendiğinde dışarıdan bir şut. Aynı Samsunspor maçında da anlatmıştım bunu. Eyüpspor'da da dikkatimi çekti izlerken. Dışarıdan bir şut Gabriel Sara'nın çıkarması, hatta sürpriz olarak Lucas Torreira'nın çıkarmasını varsayabiliriz. Sude, ben toparlarsak genele ilişkin böyle düşünüyorum. Ama senin işte bunu da sormak istiyorum Emre abi dediğin bir şey varsa sana özel bonus veriyorum.
İki takımın zaafları, <chuckles> iki takımın zaafları, artı yönleri nasıl gelişir maç içinde?
Sorabilirsin. Hazırlıklı değilim bu arada bu soracağına. <laughs> Evet. Aslında biraz bunu anlattım. Yani Eyüpspor'un zaafları terse atılan toptan sonra dikey oynanan ya da çapraz şekilde koridorun arkasına oynanan toplar diye düşünüyorum. Yine ekstra bir soru varsa kafanda hazırlayabilirsin bu arada. Yoksa toparlayacağım ben tekrardan. Ama görünüşe bakılırsa disiplinli bir takım defans olarak. Gol yemeyen bir takım değil. Her takım gol atabilir ama ön taraftaki hareketli oyun onların kalabalık yapmasını kendilerine lanet olarak döndürüyor. Yine söylüyorum. Bazen içeride herkesin görevini bilerek doğru tanımla durması çok fazla kalabalık kişiyle durmaktan iyidir. Hatta çoğu zaman iyidir. Eyüpspor bazen o koşularla burada kalabalık oluştururken pozisyon kaybına veyahut doğru disiplinli defansif duruşa erişemeyebiliyor. Bence temel problemlerinden biri bu. Hoca merkez oyununu önemsiyor. Arda Hoca ile alakalı birkaç ekleme yapayım. Bizim de bonusumuz olsun. Arda Turan'ı ben çok beğeniyorum. Gelecekte Galatasaray'ın başına da geçeceğini büyük bir cesaretle söylemek istiyorum. Bence Okan Hoca'dan sonra o geçecektir diye düşünüyorum. Umarım da başarıyla gelir. Bir power da gelir oralara. Çünkü Galatasaray'ın genetiğinde öyle bir şey var. Önce biraz pişmesi lazım. Bu 3-4 sene sonra olabilir belki ama onu bekliyorum. Hoca merkez oyununa önem veriyor. Merkezin parçalarını kullanıyor. Koridorlar, merkez sertliği, merkezden kanada oyun oynaması da zaten bunu çok fazla gösteriyor. Hani daha çok kanatta atayım, birebir kovalayayım değil de taktiksel planına güven hocalar gibi merkez oyunuyla, merkez deliciliğiyle de geliyor. Kontraları çok seviyor. İyi kontra oynayabilen bir takım Eyüpspor. Oyunun alameti farikalarından biri de bu. Tabii ki bu takım kalitesiyle alakalı. Yani siz eline daha 100-150 milyon euroluk bir takım verseniz bambaşka bir şey de oynayabilir. Daha da detaylı anlatabilirim ama birazcık da maçı da yaşamak istiyorum. Arda Hoca'yı özel bir programla zaten onur etmek istiyorum sezon sonu. Bana sorarsanız başarılı bir adam çünkü. Kendisini de seviyorum ayrıca. Pro içmemiz de birbirimize benziyor, onu da söyleyeyim. İkimiz de pro çok severiz. Tabii yayında bunu kesebilir arkadaşlar. Bir şey <laughs> diyemem şimdi ama buradan da son latifemizi de yapmış olalım. Arda Hoca'yı daha detaylı anlatacağımız günler gelecektir. Ben net bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum.
Zorlanmadan bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Galatasaray topu içeri ne kadar erken atarsa o kadar da erken çözülecek bir maç bekliyorum diyeyim. Sude, söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok abicim, teşekkürler. Çok sağ ol.
Eyvallah, ben teşekkür ederim. Galatasaraylıların kanalı P4 Otopark'tan şimdilik bu kadar efendim. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Bir de ekstra bir bugün bonusların programı oldu diyebiliriz. Hype özelliğimiz açıldı. Ne kadar hype tuşuna basarsanız, ki bir haftada 3 kere basabiliyorsunuz sanırım. Ne kadar hype tuşuna basarsanız YouTube'un özelliği gereğince bizim videomuzu daha da yukarılara atıyor. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.